Bugün sizlerle birlikte Kırmızı Toprak Mahallesi'nde yer alan Vişnelik Beyazıt Camisi'ndeyiz. Burayı beraber gezeceğiz. Daha sonrasında imamımızla konuşacağız. Ona sorularımızı soracağız ve kendisi bize bir adet sure ve mealini okuyacak. Şimdi gelin burayı beraber gezelim. İkinci ve dördüncü anonsu birleştiriyoruz. 1982 yılında kurulan Vişnelik Beyazıt Camii bir yeşil alanın ve avlunun içerisinde konuşlandırılmış durumda. Hemen arkamda sizler de ağaçları ve yeşil alanı görebilirsiniz. Ben böyle yapıları oldukça fazla beğeniyorum. Çünkü hem daha ferah hem de daha güzel gözüküyor oldukları alan. Şimdi müştemilat kısmına geçelim. Camimizin müştemilatında bir adet Kur'an kursu yer alıyor. Hemen yan tarafımda görebilirsiniz. Vişnelik Beyazıt Camii Kur'an kursu yer alıyor. Burada kadınlara, çocuklara ve erkeklere Kur'an kursu veriliyor. Ama özellikle imamımızdan öğrendiğimiz bilgilere göre kadınlara öncelik veriliyor diye biliyoruz. Şimdi ilerlediğim zaman müştemilatın diğer kısımlarına da bakmak istiyorum. Burada Kur'an kursunun yanı sıra okuma odası, kütüphane, gasilhane, kadın ve erkeklere ayrı lavabolar ve yine kadın ve erkeklere ayrı şadırvan, abdest alma yeri bulunuyor. Hemen arkamda bunları görebiliyorsunuz sizler de. Vişnelik Beyazıt Camisi'nin minaresine baktığımız zaman mukarnaslı bir yapısının olduğunu görüyoruz. Mukarnas İslam sanatında geometrik süslemelere verilen ad ve genellikle mimaride oluyor. Burada da şerefeden alt kısmına baktığımız zaman bu güzel süslemeleri görebiliyoruz.
Evet, şimdi Vişnelik Beyazıt Camisi'nin içine doğru girdik. Gördüğünüz gibi hemen sağ ve sol tarafında ayakkabılıklar bulunuyor. Hatırlarsanız daha önce Akoğlan Camisi'ni de gezmiştik. Oranın da buna benzer girişi merdivenli bir şekildeydi. Şimdi hep beraber içeriye doğru geçelim. Evet, şu anda camimizin içine girdik ve bizi ilk karşılayan yer son cemaat yeri oldu. Burası cami kalabalıkken ve içeride insanlar namaz kılıyorken geç kalanların ibadetlerini gerçekleştirdiği, namazlarını kıldığı yer. Böylelikle içeridekilerin de dikkatini dağıtmamış oluyorlar. Şimdi hemen içeri geçeceğim ama onun öncesinde kapının üzerinde bir yazı bulunuyor. Hemen size bunu okumak istiyorum. Her kim oraya girerse emin olur diyor. Burası sanırım harimden bahseden bir yazı diye düşünüyorum. Şimdi sizlerle beraber içeriye doğru geçelim. Beyazıt Camii dikdörtgen planlı kubbeli bir cami ve betonarmeden yapılmış. Hemen duvarlara baktığınız zaman ve kolonlara baktığınız zaman 1,5 metre yüksekliğinde ahşap lambirileri görüyorsunuz. Bu lambiriler bütün camiyi çevreliyor diyebiliriz. Aynı zamanda hemen burada bir oda görüyorsunuz. Bu odanın aynı şekilde simetriği de karşı tarafta bulunuyor. Bu odalarda Ramazan ayının son 10 gününde itikafa giriliyor. Şimdi hemen yanımda Beyazıt Camisi'nin, Vişnelik Beyazıt Camisi'nin kürsüsünü görüyorsunuz. Burada imam vaazlarını veriyor cemaatine. Ahşap ve alt tarafında da süslemeleri bulunuyor. Ama yine de çok da süslü bir kürsü olduğunu söyleyemeyiz. Hemen ileriye doğru geçiyorum ve mihrabın önüne doğru geliyorum. Mihrap tamamen çini işleriyle süslü. Çiçek motifleri var. Oldukça güzel gözüküyor. Uzun bir mihrap. Hafif dışa taşkın şekilde inşa edilmiş diyebiliriz. Üç tarafını sizlerin de görebileceği gibi Ayetel Kürsi dolanıyor ve hemen yine üst kısmında da yüzünü Mescid-i Haram'a doğru çevir yazısını görebiliyoruz. Hemen yine ilerliyorum ve minbere doğru gidiyorum.
Evet, minber de yine ahşaptan yapılmış, tıpkı vaaz kürsüsü gibi biliyorsunuz. Buralarda imamlar yukarı çıkıp cemaate hutbelerini okuyorlar. Burada da minberimiz oyma şeklinde süslemeleri var. Hem yan tarafında hem de orta tarafında. Aynı zamanda kenarlıkları da yine geometrik süslerle bezenmiş. Vişnelik Beyazıt Camisi'nin pencereleri dikdörtgen olacak şekilde tercih edilmiş ve hemen yanında süslemeler bulunuyor. Zaten caminin geri kalanında da yine kalem işi süslemeler bizi karşılıyor. Oldukça güzel bir görüntü olduğunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda burada yine hat sanatı örnekleriyle de karşılaşıyoruz. Bu da gerçekten güzel bir bütünlük sağlamış. İkinci kattaki pencerelere baktığımız zaman da vitrayları görüyoruz. Burası da çok güzel bir ambiyans yakalamış diyebiliriz. Evet, şimdi Vişnelik Beyazıt Camii'nin kadınlar mahfiline doğru çıkacağım. Ama hemen size söylemek istiyorum. Şu anda yanında bulunduğum merdivenlerin dışında da dış kısımdan da kadınlar mahfiline giriş yapılıyor. Hadi gelin beraber yukarı çıkalım. Caminin kadınlar mahfili kırma kat şeklinde yapılmış ve caminin üç tarafını U şeklinde dolanıyor. Buradan aynı zamanda hat sanatı örneklerini görebiliyoruz. Hemen arkamda görebiliyorsunuz sıralı bir şekilde. Aynı zamanda kubbeyi de dönen yine hat sanatı örneklerini buradan çok daha net görebiliyoruz. Şimdi yanımızda Beyazıt Camisi imamı Mehmet Ali Koca var. Kendisine sorularımızı soracağız. Mehmet Bey, öncelikle Beyazıt Camisi'nin cemaat kapasitesi kaç kişi ve cemaatiniz yine kimlerden oluşuyor?
Evet, Vişnelik Beyazıt Camisi'nin cemaat kapasitesi 1000 kişiden oluşuyor. Alt kat, üst kat, ortalama 1000 kişi falan kapasitemiz var.
Efendim, cemaatimiz kimlerden oluşuyor? Camimizin konumu biraz farklı. Efendim, Ali Fuat Güven Caddesi üzerinde bulunuyor camimiz ama caddenin bir tarafı Kırmızı Toprak, bir tarafı Vişnelik. Dolayısıyla cami cemaatimiz de Vişnelik Mahallesi sakinleri ve Kırmızı Toprak Mahallesi sakinlerinden oluşmaktadır. Camimiz 1483 metrekare arsasıyla caminin kapasitesi, Kur'an kursumuz, okuma odamız dahil olmak üzere işte yaklaşık 500 metrekaresi cami. Geri kalanı da arsa, bahçe ve Kur'an kursu lojmandan oluşmaktadır.
Yani müştemilatı var.
Müştemilatımız, evet, cami müştemilatımız özellikle Kur'an kursumuz var. Mahallemiz sakinlerinde ikamet eden bayanlara yönelik Kur'an kursumuz var. Okuma odamız var. Çay ocağı şeklinde kullanılıyor. Okuma odası var. Kütüphanemiz var. Gasilhanemiz var. Şadırvanımız var. Özellikle bayanlara yönelik de hem abdest alma yerimiz var hem de tuvaletlerimiz de mevcut. Camimiz 1980 yılında inşaata başlanmış ama 1982 yılında ibadet açılmış. Şirin bir cami ama şu an hepimizin malumu cemaatimiz yok. Biraz üzgünüz, mahzunuz ama inşallah en kısa zamanda da bunlar kalkacaktır.
İnşallah diyelim, biz de öyle umuyoruz. Peki bize Ramazan ayının öneminden bahseder misiniz?
Evet, Ramazan ayı faziletlerle dolu bir ay. Ramazan ayı bereket ayı, rahmet ayı, Ramazan ayı oruç ayı. Şimdi İslam'ın 5 temel esasından birisi olan oruç ibadeti Ramazan ayına tahsis edilmiş. Hicretten 1,5 yıl sonra oruç ibadeti farz kılınmış. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ömrünün işte son 9 yılında oruç ibadetini yerine getirmiş. Ramazan ayı Kur'an ayı dedik. Kur'an'ın indiği ay. 1000 geceden daha hayırlı olan Kadir Gecesi var Ramazan ayının içerisinde. Ramazan ayı Kur'an ayı ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Ramazan ayında Cebrail aleyhisselamla birlikte her Ramazan mukabele okumuşlar karşılıklı. Kur'an okumuşlardır. Ramazan ayı yardımlaşma ayı, Ramazan ayı bereket ayı dedik. Fakirlerin, ihtiyaç sahibi kardeşlerimizin ihtiyaçlarının karşılandığı bir ay. Özellikle Ramazan ayının içerisinde olan şeyler oruç var dedik, Kur'an var dedik. Ramazan ayına has olarak yine fıtır sadakası var. Ramazan ayına erişen ve Ramazan ayında orucunu tutarak bayrama erişen kardeşlerimiz bayramdan önce fıtır sadakalarını veriyorlar. Bu da bir yardımlaşma, dayanışma ayının önemini de ortaya çıkarmaktadır.
Ramazan ayı Kur'an ayı dedik. Ramazan ayında bütün camilerimizde mukabeleler okunur. Sabah namazında, caminin konumuna göre, durumuna göre ikindi namazında. Ama bu sene mukabeleleri okuyamıyoruz tabii. Aslında biz kendimiz, bütün cami görevlilerimiz birer mukabele okuyoruz ama cemaatsiz okuyoruz. Cenab-ı Hak Ramazan ayına bizleri eriştirdiği için, bugünlere eriştiğimiz için daima ona da şükretmeliyiz.
Ramazan ayının hikmet ve faydaları nelerdir?
Ramazan ayının hikmet ve faydalarını düşündüğümüzde hemen Peygamber Efendimizin hadis-i şerifi aklımıza geliyor. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki Ramazan ayının evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu da günahlardan kurtuluş ayıdır. İnşallah bu hadis-i şerife mazhar olarak rahmeti, mağfireti ve günahlardan kurtuluş ayı olan Ramazan ayında her şeyiyle temizlenmiş, Ramazan ayını geçirmiş, bayrama erişmiş kimselerden olmayı Cenab-ı Hak hepimize nasip eylesin inşallah.
Pekala. Yine Ramazan ayından devam ediyoruz. Ramazan ayında oruç ibadetini gerçekleştirirken hem fiziksel hem de ruhsal anlamda nelere dikkat etmeli?
Şimdi her ibadetin kendine has özellikleri var. Şimdi mesela Ramazan ayı dediğimizde, oruç ayı dediğimizde mesela orucun bir başlaması var, bir de bitmesi var. Başlaması imsakla birlikte Ramazan orucu başlıyor. Mesela camilerimizde Ramazan ayı münasebetiyle sabah ezanlarımız imsak vaktinde başlıyor. İmsak vaktinde okunmaya başlıyor. Dolayısıyla oruç tutan kardeşlerimiz bu imsak vaktine dikkat etmeli. Yani ezan okunduğunda yemeği içmeyi kesip orucuna niyetlenmesi lazım. Bitiş zamanı ne zaman? Bitiş zamanı da iftar zamanı. Yani akşam ezanının okunduğu zaman. Yani akşam ezanından önce Ramazan orucu tutan kardeşlerimiz akşam namazı ezanından önce oruçlarını açmamalılar. Ezanı beklemeliler, vakti beklemeliler. Bir de Ramazan ayıyla ilgili olarak oruç ayı, oruçlarımızı tutarken de hem maddi ve hem de manevi yön olarak oruçlarımızı tutmalıyız. Ne demek bu? İşte şöyle söyleniyor bu. Eliyle, gözüyle, ağzıyla, diliyle, kulağıyla ve bütün azalarıyla birlikte Ramazan orucunu tutmak. Mesela işte efendim diliyle nedir? Oruç tutan bir kimse yalan söylememesi lazım. Gıybet etmemesi lazım. Dedikodu etmemesi lazım. Diline sahip olması lazım. Gözüyle harama bakmaması lazım. Kulağıyla kötü sözler duymaması lazım. Diliyle kötü şeyler konuşmaması lazım. Ve bu şekilde Ramazan ayını bütün azalarıyla birlikte oruç tutarak geçirmelidir. Ve oruç tutan kardeşlerimiz de buna dikkat etmelidir.
Teşekkürler. Son olarak cemaatinize ve bizleri ekranları başında takip eden değerli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Cemaatimize, bizleri dinleyen izleyicilerimize Ramazanlarını mübarek olsun diyorum onlara. Cenab-ı Hak daha nice böyle güzel günlere ulaşmayı nasip eylesin ve özellikle de sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde daha nice bayramlara, Kadir gecelerine ulaşmayı Cenab-ı Hak bütün bizlere, bütün İslam alemine, bütün din kardeşlerimize nasip eylesin inşallah.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İhdina sıratal müstakîme sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Sadakallahul azim.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki o Allah birdir. Allah Samet, her şey ona muhtaç, o kimseye muhtaç değildir. O doğmamıştır ve doğrulmamıştır. Ve hiçbir şey onun dengi değildir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir.
O Allah Rahman ve Rahim'dir. Din gününün sahibidir. Ey Allah'ım! Biz yalnızca sana ibadet eder ve yalnızca senden yardım bekleriz. Bizi doğru yola ilet. Kendilerine nimet verdiğin kimselerin yoluna ilet. Gazaba uğrayanların ve sapıkların yoluna değil. Muhakkak ki Allah doğruyu söyledi.
Evet, bugün sizlerle birlikte 1982 yılında yapılmış Vişnelik Beyazıt Camisi'ni gezdik. İmamımızla konuştuk, ona sorularımızı sorduk. Kendisi bize sure ve mealini okudu. Bir sonraki programımızda şehrimizin farklı bir camisinde karşınızda olacağız. Hoşçakalın.